B T C Haber T V'den selamlar değerli izleyenler. Ben Emirhan Erdoğan ve tarihler üç Mayıs Cuma gününü gösteriyor. Bir haftanın daha sonuna geldik artık. Yeni bir aydayız ama o yeni ayın da ilk haftası, ilk, e, iş günü haftası olarak, e, tamamlanmak üzere ve geride kalan günlerde neler yaşandı onlara bakacağız. Evet, Fed'in faiz kararını sizlerle birlikte paylaştık, e, ve daha pek çok farklı gelişmeyi canlı yayınlarla veya diğer özel içeriklerle aktardık. Ama her zaman söylediğimiz gibi şöyle bir durup haftanın geri kalanına bir bakış atmak, e, bir adım geriden çok daha mantıklı, çok daha güzel oluyor. E, o yüzden de her hafta Cuma günü olduğu gibi Paribu Araştırma İçerikleri Yöneticisi Nergis Nurcan Karababa ile burada keyifli bir sohbet gerçekleştireceğiz. Eğer hazırsanız, çaylar kahveler hazırsa, ofisinizde, iş yerinizde, evinizde her neredeyseniz, e, bize katılın ve kanala abone olup bildirimleri de açtıysanız Nergis Hanım'ı stüdyoya davet ederek sohbetimize başlayalım istiyorum. Nergis Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum Emirhan Bey. İyiyim. Siz nasılsınız? Bu haftanın son günü. <laughs> Zor geçen bir haftanın son günü.
Teşekkür ediyorum. Zor geçen, yoğun geçen bir hafta. Gerçekten yorgunum. Ee, ama keyifli bir haftaydı. Şimdi, e, geride kalan haber akışına, haftaya baktığımızda da konuşacak yine çok fazla şey var. Ee, şöyle hissediyorum ilk konu başlığını açarken. Zaman değişiyor ama konu başlığı hiç değişmiyor. Yine E T F'lerle açılışı yapıyoruz diyeceğim. Ee, ama sanki bu sefer farklı bir E T F.
Evet, e, E T F deyince insanların aklında üç harfli bir başka yer olan işte şey olan A B D geliyor ama bu sefer hakikaten söz veriyorum A B D'den değil bu E T F haberi. E, tam tersine <laughs> gülmeyin ya. E T F deyince herkesin aklına direkt A B D ve S E C geliyor. Böyle yani üç harfli kısaltmalar çok şey geliyor. E, Hong Kong'dan E T F haberi. E, hatta daha önceki yayınlarımızda da konuşmuştuk. Başlayacağını, işlem görmeye başlayacağını birlikte konuşmuştuk. otuz Nisan'da ve otuz Nisan'da Hong Kong'daki altı tane kripto E T F'i işlem görmeye başladı. E, aslında önce gelen veriler, öncü veri diyelim hatta buna, yani yanlışlık olmasın ama e, yarım günlük işlem hacminin altı nokta üç milyon dolara çıktığı yönündeydi. Hong Kong tarafında milyon dolarla e, şu an aslında e, sınırlı kalan bir piyasa olduğunu söyleyebiliriz ama e, bunun Hong Kong özelinde değerlendirilmesi gerektiğini ben bir kez daha altını çizmek istiyorum. Çünkü Hong Kong'da sadece altı nokta dört milyon e, kadar bir yatırımcı e, var. Ve bu arada daha evvel de söylemiştim bunu. Çin tarafındaki yatırımcıların bu taraftaki E T F'lere erişmesinin önü kesilmiş durumda. Yani engellenmiş durumda. Çin'de de bir milyar kadar yatırımcı olduğu tahmin ediliyor. O yüzden aslında bu milyon dolarlar milyar dolarlarla kıyaslandığı zaman bunun da akılda tutulması gerektiğini ben bir kez daha söylemiş olayım. E, bu E T F'lerle alakalı çok fazla şey var. Böyle tek tek gitmeye çalışayım unutmadan. E, bunun şu an işlem gören E T F'lerden e, altı tane var bu arada. üç tanesi Spot Bitcoin E T F'i, üç tanesi de Spot Ether E T F'i. Ee, en fazla yine A B D tarafında olduğu gibi işlem görenlerin üç tane şirkette yoğunlaştığını görüyoruz. Hatta işte e, şu kadar değerinde, bir tanesi yüz yirmi milyon dolar değerinde, diğeri yetmiş milyon dolar değerinde bir akümülasyon görmüş gibi, hani işlem hacmi görmüş gibi e, veriler de var. Yine dediğim gibi e, hani belli başlı şirketler biraz daha öne çıkıyor. Nasıl A B D tarafında işte Fidelity, BlackRock'tan vesaire bahsediyorsak bu tarafta da yine bahsettiğimiz e, birkaç tane e, şirket var. Bunlardan bir tanesi Bosera, bir tanesi China, e, China A M C. Bunların verilerine ulaşabiliyoruz. En büyük üçüncüsünün e, şu an henüz verisi gelmiş durumda değil. Bunu da söyleyeyim. E, son olarak da şunu eklemek istiyorum. yirmi sekiz Nisan'da yapılan bir araştırmada böyle bir e, ne düşünüyorsunuz gibi bir soru e, sorularak katılımcılara e, E T F'ler hakkındaki görüşleri e, sorulmuş ve aslında kripto ile alakalı herhangi bir bilgisi olan, yani bunlara crypto knowledgeable'lar deniyor. Kriptoyu bilen, ne olduğunu bilen insanlar, bu yatırımcılar. Bunların yüzde yetmiş altısı, yani yüzde yetmiş beşinden fazlası diyelim, E T F'lere yatırım yapma konusunda ilgili, istekli olduklarını söylemişler. Ee, şimdi şunu da söyleyip kapatmak <laughs> istiyorum artık bu E T F konusunu, kusura bakmayın. İlk gün e, nasıl A B D tarafında milyar dolarlık hacim gördüysek, ilk hafta rekorlar kırıldıysa işte vesaire, Hong Kong tarafında da e, bir noktada plato yapıp sürdürülebilir bir e, hacime devam edeceğini söylemek yanlış olmaz.
Ee, öyle kusura bakmayın çok uzattığım gibi bir durum yok. Çünkü biz sırf E T F'ler üzerine bu hafta içerisinde bir canlı yayın yaptık. Yani çünkü her ne kadar artık bahsetmek istemesek de Amerika'da bir E T F gerçeği var. Hong Kong'da başlayan bir E T F gerçeği var. Avustralya'dan gelen haberler vardı. Dolayısıyla biz bu E T F kelimesiyle büyük olasılıkla e, iki bin yirmi dördün sonuna kadar epeyce haşır neşir olacağız. Daha Ether E T F'leri var. Eminim sizinle de çok fazla konuşacağız.
Daha S E C var. <laughs> S E C konusu var orada.
Aynen öyle. Aynen öyle. O yüzden, e, ne kadar konuşsak az geliyor. O yüzden evet kapatalım. Başka bir konuya geçelim. O konuda aslında bilançolar.
<laughs>
Şimdi Nisan Mayıs geldi mi hemen herkes takvimleri, e, bakmaya başlıyor. İşte, e, Tesla bilanço açıklıyor, Google açıklıyor, Apple, Amazon vesaire ama aslında en çarpıcı, e, e, bilançoyu açıklayanlardan bir tanesi de Tether oldu.
Tamam.
E, o yüzden, e, merak ediyorum sizin yorumunuzu. dört buçuk milyar dolarlık bir kar fazlasıyla vurucu değil mi?
Hı hı.
Evet, e, şöyle söyleyeyim. U S D T'nin ihraççısı Tether'den bahsediyoruz. Şirket olarak ele alalım bunu. U S D T olarak konuşmayalım. O başka bir şey. Çıkardıkları şey başka bir şey. Toplamda yüz on milyar dolar değerinde U S D T var zaten. Hani ve bunun hani bir kenarda tutalım bu bilgiyi. dört buçuk milyar dolarlık kar iyiymiş yani. <laughs> İyiymiş dedirtti. Ee, bunu da ikiye bölmek gerekiyor. Şimdi e, şirket olarak elinde Bitcoin ve altın tutuyor. E, üç nokta beş, üç nokta elli iki kadar hatta e, milyar dolarlık e, karın buradan geldiği söyleniyor. Yani buradaki artıştan e, kaynaklanıyor ilk çeyrekte. Bu arada açıklanan finansallar ve bilanço iki bin yirmi dördün ilk çeyreğine ait. Bunu da hani söylemiş olalım. Hakikaten dediğiniz gibi böyle Nisan Mayıs gelince yani ilkbahar aylarında çiçek böcek açar, bizim gibiler de hani bilanço dönemini takip eder. Hatta ben dün akşam yine e, bir sitedeydim, grafik fiyatı bakıyordum. E, hemen altta işte E var. Aa dedim tamam bunun bilançosu geliyormuş, başka neyi varmış vesaire. Hani hep her şeyi etkileyebilecek insanların baktığı e, tarihlere de baktım. Hakikaten bilanço sezonu geldi dediğiniz gibi. E, üç nokta elli iki dedim. Toplamda dört buçuk milyar dolarlık bir kar vardı. Bunun geri kalan bir milyarı nerede? E, bu da şuradan operating, e, yani operasyonel işlem karlılığından geliyor. E, bunun büyük bir kısmı da tabii ki hani hazine tarafı, A B D hazinesi tarafı. Ee, en başta söylediğim gibi yüz on milyar dolar değerinde U S D T ihraç etmiş durumda ya. Bunun ne kadarı son çeyrekte, yani iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde diye e, bakılmış. Bunda on iki nokta beş milyar dolar değerindeki kadarlık kısmının son çeyrekte ihraç edildiği görülüyor. Yani U S D T'nin neredeyse yüzde sekiz, yüzde onuna denk gelecek bir kısmının son çeyrekte, son üç ayda ihraç edildiğini görüyoruz. E, bu da önemli bir şey. Bu arada yine yılın başından bu yana şöyle bir haber akışı da olmuştu. İşte U S D T yani ya Tether kendi konumunu güçlendirmek için, destekleyebilmek için aslında bu stable, stable coin'i, stabil kripto parayı Bitcoin alıyordu. Hani bunu da söylemiştik. Zaten karın bir kısmı da Bitcoin ve altından geliyor. Bunu da hemen yansımasını görmüş olduk. Hani nasıl El Salvador'dan bahsediyoruz, nasıl MicroStrategy'den bahsediyoruz. E şimdi bir önümüzde Tether çıkmış durumda. Böyle bir durum var. Son olarak da şunu söyleyeyim. E, tampon olarak, tampon diyeyim ya da zor durumlarda yardımcı olabilecek e, bir şey hazırlıyorlar. Bir rezerv hazırlıyor Tether. Ve bu rezervin de yine son çeyrekte bir milyar dolar artarak, ki bunu aşkın rezerv deniyor, excess reserve. Aşkın rezervlerin bir milyar dolar artarak altı nokta üç milyar dolara geldiğini görüyoruz. Bu hani kötü günde kullanılacak <laughs> gibi bir şey diye yönlendirmek yanlış olmayacaktır. Yani tampon bir rezerv olarak karşımıza çıkıyor bu.
Pekala, o zaman, e, dediğiniz gibi MicroStrategy'den sonra hani resmen başımıza bir de bunlar çıktı. E, demek ki Tether'in de bilançosunu adım adım takip etmeye devam edeceğiz.
<clears throat>
E, şimdi aslında bir önceki konudan bağlantılayarak soracağım bunu. E T F'lerden bu kadar bahsettik bugün. Eminim herkesin aklına bir BlackRock gelmiştir. Çünkü artık E T F dedik mi yani böyle yapışık ikiz gibi hemen BlackRock geliyor insanın aklına ama bu sefer BlackRock'ın başka bir haber akışından bahsedeceğiz. O da daha önceki aylarda konuşmuştuk.
Hı hı.
R W A fonu başlatmışlardı.
Hı hı.
Ama çok ciddi bir çığ gibi büyüyen bir R W A fonuna dönüştü. Detayları sizden alalım. İyi gidiyorlar anlaşılan.
Bayağı iyi gidiyorlar. R W A yani işte R W A, Real World Asset, gerçek dünya varlıkları, bunların tokenize edildiği bir fon kuruyorlar. Hatta girişi içinde minimum yanlış hatırlamıyorsam yüz bin dolarlık bir şey vardı, cap sınır vardı.
Doğru.
Bunun üstünden sonrasını yatırım yapabiliyordunuz. E, tokenizasyon için aslında spesifik olarak kurulan bir fon. Bu çok önemliydi. Çünkü BlackRock gibi bir ismin ortaya çıkıp kocaman bir fon kurması ve bunun için Securitize ile anlaşması ki tokenizasyon tarafında o şirketle çalışacağını da açıklamıştı. Neredeyse altı hafta geçmeden e, kimi geçti? E, Franklin Templeton'ı geçti. E, yönetim altındaki varlıklar açısından geçti. Şimdi BlackRock'ın bu BUIDL dediğimiz fonu ki onu ben hemen açılımını söyleyeyim. Böyle kafadan atmamışlar. BlackRock U S D Institutional Digital Liquidity Fund. Yani tam olarak Türkçe'ye çevirecek olursam BlackRock U S D e, Kurumsal Dijital Likidite Fonu. Burada dediğim gibi tokenizasyon yapıyorlar. Gerçek dünya varlıklarının tokenizasyonunu yapıyorlar. E, altı hafta geçti geçmedi. E, bu on iki aylık yani bir yaşında olan Franklin Templeton'ın e, On-Chain U S Government Money Fund, B E N J diyorlar buna. Onun e, toplamını geçmiş durumda. Bu tarafta üç yüz altmış sekiz milyon dolarlık bir varlık var ama altı haftadan kısa bir süre içerisinde BlackRock'ın ulaştığı rakam ise üç yüz yetmiş beş milyon e, dolar oluyor. E, nasıl olmuş? Son hafta yani geçtiğimiz hafta yetmiş milyon dolarlık bir giriş yapılıyor buraya ve bunun elli milyon doları böyle bulk şeklinde tek bir yerden gelmiş durumda. Diğer işte yirmi milyonu da yine farklı farklı kaynaklardan geliyor. Ee, yine aynı e, periyot içerisinde yani geçtiğimiz haftada e, Franklin Templeton'ın e, toplam e, hacminin yüzde üçlük kadar bir daralma yaşadığını söyleyebiliyoruz. Bu şekilde aslında e, geçmiş durumda ve birinci oluyor. E, ama hani şunu da söylemek lazım. Tokenizasyon e, burada tabii hani hazine e, fonları, hazinenin bir, bir şekilde e, tokenize edilip e, bizim bu şekilde karşımıza çıktığını görüyoruz ama çok fazla şey tokenize edilebilir.
Ben bu konuyu hakikaten bireysel olarak da çok e, seviyorum, okuyorum da. Ve şu an e, baktığımız zaman zaten e, bir nokta iki milyar dolar değerinde A B D hazinesi şu an on-chain şekilde zincir üstünde tokenize edilmiş durumda. Ama bu toplam tokenizasyona baktığımız zaman e, yüzde biri bile etmiyor. Hani neredeyse yüzde biri ediyor diyebilirim. E, şöyle bir e, şey var, tahmin var. Önümüzdeki dönemlerde bu e, hazine tarafının e, tokenizasyonunun yüzde onluk bir e, piyasa dominasyonuna ulaşabileceği söyleniyor. Ve iki bin otuza kadar da toplam tokenizasyon piyasasının değerinin, yani orada tokenize edilen varlıkların değerinin on altı trilyon dolara ulaşacağı söyleniyor. E, tokenizasyonun neden bu kadar ilgi çektiğini de hani söyleyeyim. Bu şekilde kapatmak istiyorum. Çok fazla araştırma yapılıyor zaten. Tokenizasyon aslında e, farklı alanlarda e, farklı teknolojileri birbirine entegre ediyor. Şimdi hem likidite artırımı sağlıyor, e, hem de biraz daha fazla piyasayı genişletiyor, derinleştiriyor. Farklı türev ürünler de çıkıyor. E, hem hedge fonları hem de e, normal fon yöneticileri bundan faydalanmak istiyor, hem de kendi ürünlerini de tokenize etmek istiyorlar. Yani ortada e, kendiyle büyüyen ve gelişen bir teknoloji var, tokenizasyon teknolojisi. Çok fazla şirkette, hatta ülkede bununla alakalı e, hayli şey yapıyor ve önümüzdeki dönemlerde dediğim gibi iki bin otuza kadar, ki maalesef iki bin otuza kadar pek bir şey kalmadı artık, o kadar uzak değil. E, on altı trilyon dolarlık bir piyasadan, e, olası bir piyasadan bahsediyoruz. Gayet büyük bir şey. BlackRock da şu an en önemli oyuncularından bir tanesi.
Bugünkü yayın akışımız çok enteresan ilerliyor. Hong Kong'da milyon dolarlarla başladık. E, sonrasında Tether'de milyar dolarlara çıktık. Şimdi R W A fonlarıyla birlikte trilyon dolarlardan bahsetmeye başlıyoruz. E, bir sonraki adım ne olacak ben de merakla bekliyorum açıkçası. E, ve bir başka konu başlığına şöyle geçeceğim. E, yine aslında bu yılın en önemli anahtar kelimeleri E T F, R W A, yapay zeka, ne varsa yine bu yayında var. E, yapay zekaya geçelim. Orada da ciddi bir mücadele devam ediyor.
Hı hı.
E, bu kez Apple'la Google arasındaki bir mücadeleden bahsedeceğiz. Yani rekabet diyemeyeceğim buna pek. <laughs> Daha böyle bir çekişme gibi sanki. Çünkü haberin detayını size aktardığınızda zannediyorum izleyenlerimiz de aynı şeyi düşünecektir.
Evet, tam rekabet demeyelim ama bu benim haberim değil, onu da söyleyeyim. Financial Times'da otuz Nisan'da çıkan bir e, habere dayandırılıyor. Şu an söyleyeceğim şey, ona dayandırıyorum yani.
Hı hı.
Apple başta Google olmak üzere, başka şirketlere de yapıyor şu an anlatacağım şeyi. E, Google başta olmak üzere uzun yıllardır e, yapay zeka ve makine öğrenmesi tarafında çalışan uzmanları kendine çekmeye çalışıyor. Yani bir aslında yetenek avcılığı yapıyor diyebiliriz hani kibar bir şekilde. E, lure kelimesi kullanılmış, hani E, burada bu gel burada çalış ya falan gibilerinden e, dediğim gibi şirketine e, kazandırmaya çalışıyor bu yetenekleri, bu uzmanları. E, normal, şimdi ben bunu anormal karşılamıyorum ama Apple'ın böyle bir şeyin e, içinde yer alması da ilginç. Onun kendi uzmanı yok mudur ya falan diye düşünürken e, zaten bütün e, yayın akışlarımızda da konuştuğumuz üzere olan, yani konuştuğumuz bir şey hatırladım. Yapay zeka alanında uzman bulmak çok zor bir şey. Çünkü şu an e, daha yeni yeni programlar çıkıyor. Yeni e, öğrenmeye çalıştığımız, geliştirmeye çalıştığımız bir şeyin uzmanı zor ve herkes de e, öncü olmak istiyor. Öncü bir teknoloji yaratmak istiyor. Apple'dan bahsediyoruz şu an, yani hani e, tabii ki o en iyisini yapmak ister. Diğer bütün firmalarda olduğu gibi, Google gibi, Meta gibi, işte gözlükler vesaire, entegrasyonlar. Ee, ama Apple'ın dediğim gibi Google'dan iki bin on sekiz yılından bu yana kadar en azından otuz altı kişiyi kendi ekibine kattığını e, biliyoruz. Bu Financial Times haberine göre. E, hatta şöyle bir ilginç e, nokta da var. Ben bunu hakikaten şaşırmıştım okuduğumda. E, Apple, Zürih yani İsviçre'de iki tane yapay zeka startup'ını bünyesine dahil ediyor ve e, Vision Lab isminde bir laboratuvar e, kuruyor. Hatta o kadar böyle hani tırnak içinde gizli hareket ettiği söyleniyor ki e, buradaki bölgedeki yaşayan insanlar, "Aa, Apple mı buradaymış ya? Hmm, haberimiz yoktu. Burada aktif miymiş, bir şeyler mi yapıyormuş? Bilmiyorduk" gibi bir hani yorumları e, olmuş. Böyle bir yorumda bulunmuşlar. Yani aslında e, Apple'ın çok fazla yapay zeka ile ilişkili haberi çıkmasa bile arka tarafta bir şeyler yaptığını e, ve ilerlemeye çalıştığını görebiliyoruz bu haberle.
Pekala. E, belli ki önümüzdeki zamanlarda da bu konu daha çok su kaldıracak gibi. Çünkü dediğiniz gibi yani uzman bulmak kolay değil. E, bulunanlar da böyle, e, bir kapış kapış durumu olacak gibi hani amiyane tabirle. E, bu arada Google'dan bahsetmişken onların da bir yapay zeka raporu vardı. E, dilerseniz onu da, onu da detaylandırarak yavaş yavaş sohbetin sonuna doğru yaklaşalım.
Evet. E, yirmi beş Nisan'da çıktı bu rapor. Üretken yapay zeka ile istihdam piyasası ve iş gücüne katılım trendleri hakkındaydı. Tam ismi bu değil ama sadece konusunu söylüyorum şu an için. Hani hep e, insanlar endişe ediyor ya, haklı olarak tabii ki bu arada. Yapay zeka benim istihdamımı, işimi elimden alabilir. Hani ben yavaş kalabilirim. Yapay zeka işte makine öğrenmesiyle birleşecek, çok daha hızlı bir şeyler yapabilir. Ben işsiz kalacağım korkusu, yani altında temelinde nasıl bir düşünce olursa olsun insanların söylediği ve endişe ettiği şey bu, yani işsiz kalmaktan korkuyorlar. Ama Google'da yayınladığı son raporda üretken yapay zeka ile istihdam piyasası arasında doğrudan bir korelasyon olmadığını, bir ilişki olmadığını söylüyor.
Bunun sebebi olarak da mevcut teknolojinin kısıtları e, sebep gösteriliyor. Yani şu anki teknolojiye baktığımız zaman tamam yani hani etkilenebilirsiniz ama bu uzun vadede olacak bir şey. Şu an hemen kısa vadede böyle etkisini görebileceğimiz bir durum söz konusu değil. O yüzden endişeye mal vermeyin diyor. E, hatta iki bin yirmi üçte yapılan bir e, araştırmaya da değiniliyor bu e, raporun kendisinde. Orada da şöyle bir detay var. E, insanlar ve makineleri e, bir teste tabi tutuyorlar. İnsanlar yüzde doksan iki oranında doğru cevap verirken makinelerde bu oran yüzde on beş kalıyor. Hatta burada e, kullanılan yapay zeka işte dil modelini vesaire de vermişlerdi ama yanılmıyorsam, yani yanlış söylemiş olmayayım ama ChatGPT üç buçuktu e, sanırım. Geçen sene olduğu için bu arada. E, ara, yani raporun içinde başka bir araştırmadan bahsedildiği için o kadar detayını e, veremiyor olabilirim e, şu an tam olarak. Yani iki bin yirmi üçün hangi ayındaki araştırmaya refer eden e, bir durum var onu bilmiyorum. Fakat hatırladığım kadarıyla ChatGPT üç buçuktu. Ve insanlarla bu makine arasında böylesine bir yüzde doksan iki ile yüzde on beşlik o yani çok büyük bir fark var.
E, araya gireceğim. Eee, neden bu kadar hassas davrandığınızı anlayabiliyorum ay konusunda. Çünkü o kadar çabuk gelişiyor ki teknoloji ve yeni sürüm, bir ay sonra çıkan yeni sürümde, eee, kapasite kap-, veya kabiliyet o kadar ciddi anlamda artabiliyor ki haklısınız yani o, eee, çok, çok şey değiştirir ChatGPT üç buçukla dört.
Tabii. Yanlış bir şey söylemek istemiyorum kesinlikle.
Evet, evet, evet.
Yani e, dört, dört buçuk işte hani şey e, ücretli sürümünü ben de denedim, kullanıyorum. Yani yapabileceklerini okuduğumda bile heyecanlanıyordum. O yüzden üç buçuk mu acaba diye yanlış söylemeyeyim diye hakikaten diretiyorum. E, böyle yani Google şu an için e, üretken yapay zeka sizi çok kısa bir zamanda işinizden etmeyecek, e, endişe etmeyin diye, diye bir rapor <laughs> yayınlıyor.
<chuckles> Çok iyi çünkü, eee, yani çok haklısınız bunu söylemekte. Herkes, eee, paniklemiş vaziyette. Ne olacak şimdi benim elimden işim mi gidecek diye. Kısa vadede sorun yok diyorsunuz. Eee, o zaman bu kadar evet istihdam, iş haberinden bahsediyorsak klasik kapanışımızı yapalım.
Onlar söylüyor. <laughs>
Eee, acaba bu raporun içinden bir şey çıkmış olabilir mi diye bir merakla bekliyorum bakalım.
Aslında istihdama dokunup dokunup duruyoruz. Yani işte Apple'mış, Google'mış, oradan oraya otuz altı kişi geçmiş falan. Ee, Güney Kore'den bir haber vermek istiyorum. İstihdam açıl, yani şey değil, bir istihdam haberi değil ama e, başvurabileceğiniz bir haber değil diyeyim. Ee, geçtiğimiz Temmuz ayında Güney Kore'de e, kripto suçlarla mücadele ve bunların araştırmasıyla alakalı bir ekip kurulmuştu. otuz kişilik, otuz uzmandan oluşan bir özel ekip kurulmuştu. Şimdi bunun statüsü geçiciydi.
E, bu hafta gelen bir haber bu. E, geçici olması şu demek, yani hükümet bir kararla bunu kapatabilir. Tamam, benim sana ihtiyacım yok, okey, teşekkür ederiz otuz kişi, <laughs> şimdi hayatınıza devam edebilirsiniz diyebilirdi. Ama e, faydalı olduğu görülmüş. Daha önümüzdeki dönemlerde de kullanılacağı düşünüldüyse demek ki şimdi bu ekibin statüsü kalıcıdan, pardon, e, geçiciden kalıcıya çekiliyor.
Hmm.
Burada ne değişiyor? Şimdi birkaç şey var. Öncelikle savcı atanması, yok bütçe gibi konular, yani kimin bütçesinde olacak, Adalet Bakanlığı'ndan mı olacak, nereden gelecek vesaire gibi konular var. Bu Mayıs ayının başlarında çözümlenecek olarak veriliyor. Yani herhalde bir iki haftaya kadar bu konular netleşir ama o kadar detayını da biz bilmeyelim. E, ikinci olarak da şimdi bu ekip büyür mü, aynı şekilde mi kalır bilmiyorum ama hem ulusal hem de uluslararası diğer birimlerle işbirliği içerisinde çalışabilecek duruma gelmiş. Böyle bir hani kalıcı statüsü böyle bir şey de yanak <laughs> diyelim, e, böyle bir yanak getirmiş. E, şunu da söyleyeyim, neden böyle yapmış olabilirler? iki bin yirmi üç yılında on altı bin yetmiş altı tane, küsuratlı sayı verip sallamıyorum şu an, hakikaten on altı bin yetmiş altı tane e, on-chain diyelim ya da kripto paraların dahil olduğu şüpheli işlem tespit edilmiş. E, bu da e, bir yıl öncesiyle kıyasla, yani iki bin yirmi ikiye göre yüzde kırk sekiz nokta sekiz artış göstermiş. Yani yüzde elli oranında neredeyse e, şüpheli işlemlerde artış olduğu için böyle bir araştırma ekibi, yani kripto suçlarla mücadele ve hani suçların önlenmesi diyelim, e, bu ekibin e, kalıcı hale gelmesi için bir sebep olmuş olabilir.
E, mutlaka yani, e, bir iş yapıyorsunuz, yüzde elli verim aldığınızı görüyorsunuz. Bunu kalıcı hale getirirsiniz. Aslında bu da en az, e, bir istihdam haberi kadar önemli. Bahsettiğiniz gibi yani bu işin ne kadar yaygınlaştığı ve kalıcı hale geleceğinin de bir ön göstergesi olmuş.
Hı hı.
E, bence süperdi bu da. E, ağzınıza sağlık Nergis Hanım.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Yine bu hafta aktardıklarınız için. E, özellikle şu yapay zeka konusu çok ilgi çekti bence.
<laughs>
E, eminim izleyenlerin de dikkatini çekecektir. E, önümüzdeki hafta görüşürüz o zaman.
Umarım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi çalışmalar. Evet değerli izleyenler, Nergis Nurcan Karababa bizlerleydi. Paribu Araştırma İçerikleri Yöneticisi her cuma olduğu gibi bizlere haftanın geri kalanında neler oldu, neler yaşandı bunu aktardı. Şöyle bir geri adım atıp e, kripto ekosistemine, blockchain zincir ekosistemine e, geriden bir bakmış olduk. E, ve gelişmeleri bu şekilde aktardık sizlere. Ben Emirhan Erdoğan, B T C Haber T V'den şimdilik bu kadar. Önümüzdeki günlerde özel içeriklerle, canlı yayınlarla yeniden buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.